Arkadaşlar bugün Tavşancıl'a geldik. Biraz istavrite çalışacağız. Oktay arkadaşımla beraber geldik yine. Biraz istavrite çaparı yapacağım. Şöyle Arnavut tarzı çaparım var. Takımım Daiwa Crosscast 100-225 atarlı. Üzerinde 0.16 ip misine var. 15 metrede 0.22 ip misine var arkadaşlar. Şok kamışım bu. Şöyle Crosscast hibrit 4.21 kamış. Makinem Shimano Filigen, üzerinde 0.16 ip misine var arkadaşlar. Bu şekilde ava başlıyoruz. Haydi bakalım rastgele bize. Oktay arkadaşım da sizlere selamları var biliyorsunuz.
Herkese selam.
Köpek balığını yakalayıp dişini söken Oktay arkadaşım. <laughs> Haydi bakalım rastgele. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Benim tripod da burada. Akşam olduğu zaman spinle çinekop lüfer de yapacağız. Kaşık maket de deneyeceğiz. Bakalım hayırlısı. Atacağız. Geçin ablam geçin. Evet şöyle geriye atıyoruz arkadaşlar. Makinamızı, kamışımızı şöyle gökyüzüne gösteriyoruz. Evet yavaş yavaş atıyoruz bakalım. Önce bir yavaştan ipimizi ıslatarak ondan sonra hızlanacağız. Evet dibe kadar çöktürüyoruz. Çöktü. Ya Allah ya Bismillah. Bakalım balık alabileceğiz mi arkadaşlar? İstavrit avını seviyorum arkadaşlar. Çünkü İstavrit bizim yemlik balığımız. Hamsi bizim yemlik balığımız. Haydi bakalım.
Geldi geldi, beşli geliyor ha. Yok onlu onlu pardon.
Burası da biraz set. Hemen önümüz, hızlı çekmezsek hemen takılıyor. Burayı biraz hızlı atlatmamız lazım. Eyvah. Dakika bir gol bir takıldı mı ya? Oktay arkadaşım da spine başladı oradan. Spinle kaşık falan atıyor. Birazdan biz de deneyeceğiz spini akşam suyunda. Şimdi çapara atıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir şeyler çıkarsa biz de keyif yapacağız. Oktay tık demedi ya.
İstavrit yok başka.
Vallahi dişli var o zaman.
Dişli var.
Vallahi istavrit tık demedi. Ama şöyle bir yarım saat sonra sanki yapar gibi geliyor bana. Belki dişli daha da kıyıya böyle sıkıştırabilir.
Aynen. Hava kararmaya yakın.
Aynen. Maşallah dayım iki tane istavriti kaptırdı arkadaşlar. Abimin kamışını kırmıştık arkadaşlar. Yani bilerek değil, kamış aslında ben sörfçü olduğum için kırılmıştı. Ben fazla abanıyorum. Dayıma da demiştim kırılır dedim. <laughs> Değil mi dayı? Demiştim ama değil mi? Bak dayı benim sörf kamışa bak. Biliyorsun benim sörf kamışı.
Ha. Üçlü değil mi o?
He?
Üçlü.
3 parça he.
Benim arkadaşım da var öyle.
Almastar
Aynısı.
ama Ceymar 10 numara kamış.
9000 küsür liraya aldı. Ha.
Fuji alkalı paslanmaz. Evet.
İstediğin kadar adam bulur.
Aynen abi, hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar Oktay arkadaşım. LRF'ye başladık artık. LRF yapıyoruz. Çaparıyla biraz balık aldık.
Balık da küçük.
Şöyle ışığı yakayım sizlere. Güzel boy ya. Fishing Baby var. Pink. Çin kurdu. Pandora Smoky. Seyyar şarj aleti aküyle geziyoruz. <laughs> Evet, ava devam. Arkadaşlar hep şamandıralı atanlar var. Yemli yapanlar var. Biz de yemliye döneceğiz birazdan. Evet, rastgele bize. Osman Gazi Köprüsü'ne doğru. Şöyle. Çok güzel bir gün. Oktay az bir şey bakabilir misin? Tamam, çok güzel oldu. Çok.
Evet arkadaşlar, devam. Arkadaşlar Şamandıralı'ya döndük. Şamandıralı. 8 köstek var şamandıramızda. Bakalım balık var mı? Sistemi göstereceğim şimdi sizlere. 15 metre stoper verdim. Şamandıra. Evet, sistem böyle. Ama ne yazık ki çok balık yok. Bakacağız bakalım ne diyecek bize. Şamandıralı Bey bize ne diyecek arkadaşlar. Şamandıralı'ya geçtik. Çin kurdu kullanıyoruz arkadaşlar yem olarak. Birazdan dip yemliğe dönebiliriz arkadaşlar.
Aslında
Derefe de yapacağız.
şu tarafa geçecek mi başkan? O taraf sakin.
Platforma mı?
Yok ya, Ekrem abinin diğer tarafına.
Olabilir. Olur. Evet arkadaşlar. Şamandıralı. Şamandıralı aldık. iki tane. Üstte şamandıra görüyorsunuz. Şöyle 10 metre kadar ileriye stoper koydum. Çin kurdu. Hava devam arkadaşlar. Çin kurdumuz burada. Cin gibi çalışıyor be Çin kurdu. Cin. Pandora çantamız çok kullanışlı. Bizim maşamız var değil mi? Elimiz sürekli şey olmasın. Evet. Çok güzelsin be. Oh, Oktay ne bu, köpek balığı mı sence?
Bak olabilir, kendini sağ tarafa salıyor.
Aynen sağa doğru gidiyor.
Boşluk verme, sağ.
Hadi gel. Oo, ay gelmiyor. Kırlangıç bu, kırlangıç.
Havaya kaldır, havaya kaldır.
Gelmiyor ki. Oğlum bırak. Neysin lan sen? Uf.
Sal, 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 gel, sal. Sal, sal, sal.
Kırlangıç mı? Uf. Vatoz mu? Lan oğlum. Lan benle.
Şeyde mi yoruldun ya?
Lan niye dalga geçtin lan benimle? Niye dalga geçtin oğlum?
Getir.
Niye dalga geçtin ben?
Aç. Getir.
Lan oğlum var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dışarı çıkaralım onu. Vatoz.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Ya bu küçük daha. Ben dedim köpek balığı. Kırlangıç ama. Oktay. Oktay.
Şerefsiz elimi ısırdı. <laughs> He ya.
Isırdı mı? Dur dur dur. Dışarı çıkar Oktay gel. Oktay getir dışarıya çıkar hem arkadaşlara gösterelim. Oktay şeyle tutalım. Maşa kuyruğuna basalım çarpar yoksa.
Yok bu şey değil.
Elektrik var, elektrik bunda. <laughs>
Oo, bu ne ya?
Oğlum sen niye benim oltamı ziyaret ettin ya? Yeni yemlemiştim daha. Bak bunu böyle yapıyorlar. Kıdı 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 kıdı. Kıdı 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 kıdı.
Bana öyle yaptığın zaman
Vatoza gel.
Bunu geri mi atacaksınız abi?
Arkadaşlar tabii ya geri atacağız. Bu bir şeye yaramaz.
Niye yavru mu?
Arkadaşlar vatozu küçük tabii ya. Bu bir şeye yaramaz. Yenmez de bunun eti. Biz öyle.
Yenir ya. Niye yemesin ki?
Biz yemiyoruz en azından.
<laughs>
Küçük değil ya.
küçük be.
Küçük değil ya o kadar.
O kadar küçük değil ya.
Bence de küçük değil ya.
Evet arkadaşlar.
Bence de küçük değil.
Vatozumuzu salıyoruz.
Ya var büyükleri var da ama yenir bu gene yani.
Vatozumuzu salıyoruz.
Ne yiyeceksin abi bunun ya? Buna mı kaldın sanki?
Kilosu 1500 lira, en lezzetli vatoz diyor.
Yani buna mı kaldın?
<laughs> Ulan kuyruğun sokuyor mu senin?
Yok yok, bunun iğnesi yok.
Aynen. Arkadaşlar güzel bir vatoz yakaladım. Oltanın siftahını yaptık bugün. <laughs> Evet. Ben LRF yaparken Oktay arkadaşım tasmayı vurdu. Evet gönderiyoruz şimdi kendisini geri. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana bir çift tıklayıp takip ederseniz. Gördüğünüz gibi LRF avı yapıyoruz. Sörf avı. Şansımıza vatoz geldi bugün. Dur şimdi gönderirken. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Hadi güle güle. Gidiyor. Hadi güle güle bakalım.
O gider şimdi. Biraz afalladı.
Çöktü biraz tabi.
Birazdan gider o.
Aynen. Hobidaşlarım hoş geldiniz.
Evet, güle güle. Öldü mü? Bak bakayım ne ölmesi ya. Üstüme geliyor bak. Hadi güle güle yavrum. <laughs> O yarım saat dursa yine ölmez. Öyle zaten Vatos. Bak gidiyor. Hadi güle güle bakalım. Arkadaşım. Arkadaşım. Ne yapıyorsun? Oltamı ziyaret ettiğin için teşekkür ederim. Biz bak herkes seni böyle göndermeyebilir. Biz gönderiyoruz ama seni. Bak gidecek yol alıyor. Hadi oradan git, öbür tarafa git. Bana gelme. Ölmez, ne ölecek ya? Yarım saat dursa dışarıda gene ölmez. Deniz canlısı hemen kolay ölür mü? Hadi güle güle bakalım sana. Ben oltamı yemleyeceğim. Hadi git. Hadi git. Bak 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 bak. Yanıma gelmeye çalışıyorsun değil mi? Hadi git. Hadi git oğlum. Hadi git, tamam. Tamam hadi oradan. Oradan yol var. Yok, kuyruğunu kesmiş olur mu? Kuyruğu zaten kısa onun. Kısacıktı. <laughs> Kuyruğunu kesmiş Oktay onun diyor. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklayıp beğenebilir miyiz sizden ricam? Bir hedefim var orada. Hedefime de yardımcı olursanız çok sevinirim. Olur mu hobidaşlarım? Evet. Denizde bir canlılık oldu. Hadi bu dalgayla gitsen. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi. Yo, burada bir ora gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Ha bak bak şeyin üstüne çıkacak, kayanın üstüne. Yolunu bir bulur. Hadi hadi git lan, şuradan gitsene. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Seni bekliyoruz. Hadi bakalım. Hadi güle güle. Yok arkadaşlar, öldüm öldü diyen olan da var. Ne ölmezi? Cin gibi vallahi, beni öldürür o. Hadi güle güle kardeşim. Evet gidiyorsun hadi. Hadi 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 aşağı doğru. Kayadan gitme, sağdan git. İlk köprüden sağa. Sol yap. Sol yap. Oktay öldü biraz. Evet buldun. Hafif sol yap. Tamam, düz git. Düz git kardeş. Düz git. Tamam, açığa gittin, tamam. Hadi güle güle. Babana selam söyle. Sen o akrabaların var ya, kalkan pisi, onlara söyle, onlar gelsin benim oltama. Gitti. Hoşça kal.